Akvaryum kanalından herkese iyi akşamlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi elimde dondurulmuş küp halinde artemia var. Bunu balıklarımıza vereceğiz bugün. Burada da şöyle göstereyim. Burada da görmüş olduğunuz gibi spirulina ve sarımsaklı kan kurdu. İçinde bayağı bir özellikler varmış, faydalıymış. Bu da spirulina sarımsaklı artemia. Gördüğünüz gibi elimde şöyle küçük kaplarım var. Bu kapların içinde bunları akvaryumdan alacağım suyla bu şekilde balıklarıma vereceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Nasıl yeme tepki verecekler. Bunu birazdan göreceğiz. Evet, şimdi videoyu kısa bir süreliğine durduruyorum. Tekrar yeniden döneceğim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda yem hazır. Ne kadar faydalı olacak bilmiyorum ama bakalım balıklarımız. Evet, bunu yiyecekler. Şöyle göstereyim. Evet, yeme saldırıyorlar şu anda. Evet, ne kadar faydalı bilmiyoruz tabi. Evet, bayağı da yiyorlar. Evet, gördüğünüz gibi yiyorlar. Evet, dibe gittiler. Yemden de şu anda zaten fazla bir eser kalmadı. Az bir miktar verdik. Evet. İnşallah faydasını görürüz. Şimdi de hazırlamış olduğumuz kan kurdu var. Onu da vereceğim. Evet, hazırlamış olduğumuz kan kurdunu da böyle bıraktım. Bakalım yeme tepkileri nasıl. Evet. İnşallah herhangi bir sıkıntı olmaz. Şöyle bir tarafa doğru atayım. Şöyle göstereyim. Burada yine bu yeme de saldırıyorlar. Bunu devamlı vermeyeceğiz tabi. Haftada bir kere vereceğiz. Şoklanmış. Arkadaşlar kendileri de kendi akvaryumlarına veriyorlarmış, balıklarına veriyorlarmış. Önerdiler. Herhangi bir zararı yok dediler. Diyelim şu anda dibe gitti. Tepkileri nasıl olacak bakalım. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet, yemden de pek eser kalmadı. Yavaş yavaş dibe gidiyorlar. Şöyle göstereyim uzaktan.
Yani şu köşede duruyor ama çok da fazla algılayamadılar galiba. Yavaş yavaş yerler diye düşünüyorum. Yani yiyorlar, evet. Yavaş yavaş yaklaşıyorlar. Şöyle bir zoomlayalım. Vallahi her şeyi deniyoruz. Sağlıklı büyümeler için, iyi yavru verebilmeleri için. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada balıklarımızda herhangi bir sıkıntı yok dediğim gibi. Her şey normal gidiyor. Yavrular da bayağı burada büyüme yolundalar. Evet. Gördüğünüz gibi burada her şey normal. Yiyorlar. Şöyle göstereyim. Yavrularımızda da sıkıntı yok. Evet, her şey normal. Düzenli beslememizi yaptık. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim balıklarımızı da. Evet. Evet, bu arada yemi de yemişler zaten, bitirmişler. Dediğim gibi az bir miktar köşede kalmış. Evet, burada da var az bir miktar. Evet. Her şey normal gidiyor. İnşallah herhangi zararı olmaz bu yemin. Sonuçta kan kurdu. Evet. Bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videom bu şekilde. Şöyle söyleyeyim. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir de size şöyle söyleyeyim. Yemin içeriğini size açıklamak istiyorum. Şöyle yakından göstereyim yemin içeriğini. İçindeki bilgileri okuyayım. Ne kadar faydası olduğunu, ne kadar iyi bir yem olduğunu göstereceğim size.
Evet, ben şimdi size şöyle yemi açıklayayım. Bu arada şöyle bakalım. %100 doğal dondurulmuş. %100 doğal dondurulmuş balık yemi diyor. Tropikal balığınıza kendi doğal çevrelerindeki gibi aynı yemi yiyebilirler diyor. Yiyebilme imkanı sunarlar diyor. Temizleme ve dondurma işleminden süper fresh dondurulmuş balık yemi, canlı balık yemi gibi aynı gıdayı ihtiva eder. Hatta içeriğinde kirlilik yok ya da mikrop içermez. Beslenme tipleri, şöyle biraz daha şey yapayım. Beslenme tipleri balığınıza her beslemede 5 dakikada yiyebileceği şekilde günde 2 defa olarak besleyin. Asla, evet, asla daha fazlasını vermeyin ve yememiş yemleri temizleyip sadece vereceğiniz miktara kadar yemi hemen besleyecek şekilde çözün. Kullanılmış yemi kesinlikle tekrar dondurmayın. 18 santigratta dondurulacaktır diyor. Evet. Aynen bu şekilde Suprinina sarımsaklı. Evet, aynen. Suprinina var içinde, toz. Bir de sarımsak ve artı kan kurdu. Bayağı bir faydalı olduğunu söylüyor burada. Şöyle son bir kez daha bakayım. Yazılarda çok küçük okuyamadım. Evet. Evet, yemi temizlemişler maşallah. Yani bir tablet yetiyor o zaman. Bir kapsül yetiyor. Dediğimiz gibi şöyle güzel. Şöyle bakalım. Balıklarımız bayağı zevkle yediler. Herhangi bir sıkıntı olmadı bunlarda. Evet. Bu arada kıpır kıpırlar. Karınları da doydu. Akşama doğru, akşam üstüne doğru bir yemleme daha yaparız. Hep aynı yemi vermeyiz tabi. Bunu da soğutmadan, soğusunu kaybetmeden hemen dolaba koymamız gerekiyor. Şöyle göstereyim yavrularımızı da maşallah. Evet, burada da bir sıkıntı yok. Balıklarımız çok güzel. Arkadaşlar, kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Böyle değişik videoların gelmesini isterseniz yoruma bırakabilirsiniz. Herhangi burada bir sıkıntı yok. İnşallah olmaz. Renklerinde, formlarında, kuyruklarında sıkıntı yok. Şöyle dediğim gibi bundan sonra devamlı video çekmeye çalışacağım. Vakit yok, fırsat yok biliyorsunuz malum. Kanalımı beğenip abone olursanız, beğen butonuna basarsanız, beğenip de yorum atarsanız çok sevinirim. Bazı arkadaşlar sağ olsunlar yorum atıyorlar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum hepsine. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. İyi günler diliyorum.